Selamünaleyküm. Oturabilir miyim? Çok sağ ol.
Tabii buyurun.
Teşekkür ederim. Ne yapıyorsun?
İyiyim, oturuyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ya kusura bakma, bir şey diyeceğim. Benim ailevi bir sorunum, sıkıntım var da. Bana ulaşmaya çalışıyorlar, ulaşamıyorlar içeriden.
Evet.
Hayat memat meselesi. Şimdi benim dakikam bitti. Dilindeki ne?
Piercing.
Bakabilir miyim? He. Acımadı mı ya oraya?
Yok, acımadı.
He şimdi işte beni arıyorlar da.
Tamam.
Dakikam bitti. Ben 2 dakika telefonu kullanabilir miyim?
Tabii. Alabilirsin, sıkıntı yok.
Teşekkür ederim sana.
Rica ederim.
Alo. Alo. Baba sen misin? He tamam. Tamam ne bağırıyorsun ya? Arkadaşın telefonundan arıyorum. Sağa sola astığınız ilanları kaldırın ya. Sünnetsiz çocuk aranıyor diye ilan mı olur ya? Ya baba o sünnetçiyi gönderin ya. Sırf ki 1000 lira vermemek için 500 liraya bizim kasap ayrıya anlaşmışsınız ya. Ya baba bana ne, ben gelmeyeceğim ya. Bana ne? Baba. Ezbinlemişeytanirracim bismillah. Bana ne ya? Bana ne ya? Vallahi gelmeyeceğim ya. Ne? Annem Müge Anlı'ya mı çıkacak? Sünnetsize kız vermezler mi? Baba ben sünnet olmayacağım ya vallahi ya. Vallahi baba askerlik çağına geldim Allah aşkına, ne sünneti ya. Vallahi az önce camiden bir ismimi soy ismimi falan anons ettiler, dediler sünnetsiz çocuk aranıyor diye. Başıma ödül koymuşsunuz. Ya baba ben gelmeyeceğim ya. Kan benim, damar benim ya. Baba insan insanı keser mi ya? Ya gelmiş sünnetçi bana pilava kaçacağım falan diyor. Ya baba bak millet bana bakıp duruyor Allah aşkına ya. Rezil ediyorsun beni ya. Ne? Show TV'ye mi çıktım? Ne diye? Sünnetsiz çocuk Kadıköy'de mi görüldü? Ya baba siz ne yapıyorsunuz ya? Ya kız vermesinler kardeşim, evlenmiyorum ben ya. Yalnız olmak yanlış insanlarla olmaktan iyidir. Tamam niye bağırıyorsun baba ya? Ya baba 12 kardeşiz. Unuttuysan bana ne? Allah Allah. Ya baba ben Murat değil, ben Doğukan. Ay, isimleri hala karıştırıyorsun Allah aşkına. Ben kapatıyorum, tünele giriyorum baba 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 baba. Çekmiyor. Kusura bakmayın, biraz ailevi meseleler var da.
Yok, hiç önemli değil.
Sen duydun mu hepsini?
Senin yaşın kaçtı bu arada?
Efendim?
Biraz büyük duruyorsun da çünkü.
25 yaş. Niye ki?
Hiç sünnet olmamışsın. Yani bayağı büyük. Normalde küçükken oluyorlar diye biliyorum da.
12 kardeşiz. Küçükken babam unutmuş az önce ara...
Doğu tarafı mısınız?
Ne?
Doğu tarafı.
Baba tarafı doğulu ama yeminime Kur'an gitmedim. <laughs> Sence ne yapayım? Beni sünnet etmeye çalışıyorlar da kız vermezler diyorlar.
Yani
Doğru mu?
vermezler bu arada.
Vallahi.
Evet.
Sen sünnetsiz biriyle evlenmez misin?
Ben evlenirdim.
Tamam o zaman sen evlen. Sünnet oldum diye bir yalan söylesem, formalite bir sünnet düğünü yapsam.
Ama belli olur ki.
Nasıl be, kim bak, nereden belli olacak?
<laughs> Sünnet yapan kişi belli olur.
<laughs> Ama sünneti ben formalite tutacağım adama.
Bu yapacak sonuç olarak. Babanlara ne diyeceksin?
Sünnet ettirip evlendirmeye çalışıyorlar.
Ha. O biraz sıkıntı. Ya babanlar bakarsa sünnet ederken seni? Ya başında beklerlerse?
He.
Kız görmeyecek, ailen görecek sadece.
Yok.
Kız göremez.
Tövbe estağfurullah ya. Bu yaşta ne çıkar? <laughs> Allah ya.
<laughs>
<laughs> Yok bir de masaya var.
Küçüklerde öyle oluyor. Küçükken öyle yapılır.
O dilini bir açsana. Onu nasıl yaptırdın ya? Ben sünnetten korkuyorum, sen piercing takıyorsun.
Ama yani 25 yaşındasın, olması lazım. Bence git.
Vallahi ben şimdi gideceğim de korkuyorum, sen yanımda gelsene.
Sünnete mi?
Korkuyorum ya. O zaman seni sünnet düğünüme davet edeyim.
<laughs> Tamam olur, katılırım ben, merak etme.
Olur mu? Vallahi numaramı vereyim sana.
Tamam ver.
Ya bir şey diyeceğim, benim hiç arkadaşım yok biliyor musun? Bu sünnetten kaçtım falan söyleyince hepsi babama şikayet etmişler beni. Arkadaşımda kalıyordum. Evi polis
Polis bastı.
babamlar bastı.
Ha.
Babamla polislerle birlikte geldi. Ben arka kapıdan kaçtım. Hiç canım sıkılıyordu öyle bir Starbucks'ta bir kahve içsek.
Olur tamam gidelim.
Vallahi.
Valla.
Harbi mi diyorsun?
Arkadaşın yoksa gidelim.
Hiç arkadaşım yok.
Kıyamam.
Tamam, bir dur Instagram vereyim. Bu benim hesabım. Buradan beni takip et, ben sana dönüş yapayım, olur mu?
Hiç arkadaşım yok diyorsun ama çok takipçim var burada.
Ya işte Show TV'ye çıktım.
Yani çok kısa bir sürede oldu yani bu.
Evet evet, gündem oldu. TikTok'ta falan da Teşekkür ederim.
Ya şöhretin çok iyi bu arada. Tebrik ederim ya bayağı.
TikTok'ta falan da akım olmuş ya. He.
TikTok'ta sen bayağı yayılmışsın şöhret möhret.
Evet evet, şimdi kestir gitsin falan diyorlar falan.
Sen yürürsün buradan ha. <laughs>
Şey yapıyorlar, herkes akım yapmışlar öyle. Şapkan var mı?
Şapkan mı?
He.
Yok.
Tamam gel bana şapka al, oradan da bir kahve çek.
Tamam hadi gel alalım.
Gidelim o zaman.
İyi tamam hadi gidelim.
Yalnız bir şey diyeceğim.
Heh.
Ya ben şey yanlış anlama, temas bağımlısıyım da koluna girsem olur mu? Ya isim neydi bu arada, ben seni...
İyi gel. Lalin benim adım.
Lalin mi?
Aynen.
Lalin ne demek?
Gülen yüz en güzel kırmızı anlamına geliyor. Farsça bir kelime.
Anlamadım ama güzel bir şeye benziyor. Sana şey diyeceğim ya.
Heh.
Bak gel. Bak şu tarafta bir arkadaş var, görüyor musun?
Nerede?
Bak şu çöp konteynerinin orada. Ne yapıyor arkadaş?
Kamera.
<laughs> Ya böyle bir durumda insanların tepkisi ne olur? Bunu ölçmek amaçlı böyle bir şaka videosu çekiyordum.
Ya aslında birazcık komik bir durum ama bir yandan da insanlıktan anlamak gerekiyor. Çünkü hani korkanlar da var, yaptırmak istemeyenler de var.
Evet. <laughs> Ama şimdi kahve içmeye gitmezsek ben kendimi kötü hissedeceğim.
Tamam.
Kahve içmeye gidelim mi?
Olur, ısmarlayacaksan olur.
Ha tamam.
<laughs>
Genelde böyle tepki gösteriyorlar falan. Ne kadar iyi bir arkadaşımsın.
Evet, ısmarlayacaksan olur.
Teşekkür ederim. Ya kusura bakmayın, rahatsız ediyorum da korkuttum mu?
Yok.
Ha, ya telefonunuzu 2 dakika kullanabilir miyim? Hayat memat meselesi var da acil bir durum var.
Tamam, kullanın ama burada dursanız olur mu?
Yok yok, burada duracağım, sıkıntı yok.
Tamam, yanlış anlamayın, hani şu an çok şey bir devirdeyiz.
Ha, ha. Tabii tabii, siz de haklısınız. İsterseniz montumdan tutabilirsiniz, hani kaçmamı düşünüyorsan.
Yok yok, tamam.
Montumdan tutun isterseniz, gerçekten montumdan tutun isterseniz.
Yok, hayır, tutmayayım.
Heh. Alo baba, ben Doğukan. Tamam baba, ne bağırıyorsun ya? Ya baba ben gelmeyeceğim ya. Bana ne baba, 25 yaşıma gelmişim, ne sünnet olması ya? Ya baba ben bir sünnet olmam ya. 25 yaşına kan görünce ben dayanamıyorum. Kan benim, damar benim. Ya baba <laughs> baba. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim ya. Allah'ım ya. Ya baba bak millet bana bakıyor. Bir arkadaşın telefonundan arıyorum, böyle yoldan geçerken aldım. Benim telefonun şarjı bitti. Aramayın beni. Allah Allah. Ben parklarda yatacağım. Burada şu sağa sola astığınız ilanları da kaldırın. Sünnetsiz çocuk aranıyor diyor, resimlerimi yapıştırmışsınız. Bir tane küçük çocuk geçerken annesine dedi ki, anne dedi, bu sünnetsiz çocuk değil mi dedi. Ne? Annem Müge Anlı'ya mı çıkacak? Ya baba ne diyorsun sen Allah aşkına ya? O kadın beni bulur ya. Bulsun diye çıkıyor da şimdi el aleme rezil olmaya gerek mi var? Allah aşkına köyden beni arıyorlar, diyorlar niye sünnet olmuyor, seni vuracağız diyorlar ya. <coughs> Ya ben ne yapayım, ben kendimi nerelere vurayım baba ya? Ya baba sırf 1000 lira sünnetçiye vermemek için 500 lira kasap ayrıya anlaşmışsınız. O adam çıkarmış bana elektrikli testere balta gösteriyor ya. Allah kurban mıyım baba ben? Kurban gibi keseceksiniz beni ya. Ne? Baba kökü sende ne? Saç mı bu Allah aşkına, ne diyorsun ya? Pilava kaçacağız falan filan. Allah Allah. Alo, beni bulamazsınız. Aramayın boşuna. Erkek sığınma evine gideceğim. Ya insan insanı keser mi ya? Kız mı vermezler? Baba bana evlenmem ya. Ben evlenmeyeceğim. He. Nurcan yengemler aramışlar. Bütün köye yaymışlar. Bütün hepsini. Köyde dedikodu dönüyormuş. Ben kapatıyorum. Rezil oldum olacağım kadar zaten. Alo, tünele giriyorum. Baba, alo, alo. Çekmiyor. Ya kusura bakmayın ya. Vallahi biraz hayat memat meselesi. Ailem beni anlamıyor biliyor musun?
Evet, anladım.
Çok çok sıkıntılı bir durum ya. <laughs> Telefonu verin.
Tamam.
Üzülmeyin ya.
Ya beni kesmeye çalışıyorlar ya. Kurban mıyım ben ya? Kurbanlık koyun gibi kaçıyorum ya.
Küçükken sünnet olmadınız.
Küçükken sünnet olmadım. He. Ne yapabilirim? Bak sen bile düşünüyorsun. Bir saattir düşünüyorum. Ben ne yapayım?
Tamam tamam, üzülmeyin.
<laughs> Ağlayabilir miyim şurada? Bana yardım et. Ne yapabilirim?
Bilmiyorum.
Ya sen yardımsever bir arkadaşa benziyorsun. Bana bir tavsiye ver.
Ay ben ne yapayım sana?
Sünnet ne yapacağım?
Yok ben ne yapayım bilmiyorum. Hiç aklıma bir şey gelmedi.
Gerçi sen nereden bileceksin? Daha önce sünnet mi oldun? Ben de olmadım. Sıkıntı orada.
Evet ama şimdi teknoloji çok gelişti ya.
He.
Hani belki böyle acımadan uyuturlar, uyuturlar falan.
Ya acımadan diyorsun da teknolojik ya ne uyutması?
Narkoz verirler.
Diyorum ya kasaba vermişler 500 lira 1000 lira sünnetçi.
E tamam, sen de ki eğer bunu yaparsanız olacağım de.
He.
Evet.
Uyuturlar mı beni?
Evet.
Yanlış bir şey yapmazlar değil mi sonra?
Yok, ne yapacaklar ya?
He. Uyuyunca etkisiz hale geliyor mu? Yanlış bir şeyler olmaz inşallah.
Yok yok, olmaz, anneniz babanız orada olur.
Öyle mi diyorsun? Öyle mi yapayım?
Evet, o öyle kabul edin o zaman, bu kadar korkuyorsan.
10 gündür bak gözlerimin altına bak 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 gözlerimin altına bak. Uykusuzluktan bankta yatıyorum. Her gün burada yatıyorum.
Evet.
Vallahi ölüyoruz ölüyoruz yok oluyoruz.
O zaman siz öyle ikna edin ailenizi.
He, bir haftada banyo yapmıyorum. He, kokuyor mu?
Yok yok, hayır bana sorarsanız.
Ben kusura bakmayın biraz psikolojik sıkıntılarım var.
Yok estağfurullah.
Yani buradan eve gideceğim diyorum, gidemiyorum yani. Anlatabiliyor muyum? Yani gidemiyorum işte, sıkıntılar var. Sen hiç yardımcı olmuyorsun. Ne söylesem evet. Evet. Evet.
Ama nasıl yardımcı olayım? Hani böyle narkoz alıp hani belki olur öyle.
Bir şey de he. He.
Öyle kabul ederim de. Sen şart.
<coughs> Şen.
<laughs>
Şen. Sen de gittin. Senin de psikolojini bozdum, kusura bakma.
Hayır, sen de şart koy diyecektim. Diyorsun ya ama sen doğulusun, niye olmadın?
Doğuluyuz biz. Aşiret çocuğuyum ben. Doğulu olduğum için 12 kardeşiz. Arada kaynamışım. Bu yaşıma kadar unutmuşlar.
Ha.
Öyle laf arasında kaynadı, ağzımdan kaçtı, söyledim. Bunlar da seni sünnet ettireceğiz diye bir çıktılar buradan. Bütün aşiret köydekiler.
Olun bence. Ne kadar kötü olabilir ki?
Vallahi. He, ucundan az.
Küçücük çocuklar.
Ya küçücük çocukla ne alakası var? Küçücük çocuk muyum? 25 yaşına gelmişim.
Hayır, küçücük çocuklar oluyor yani.
Ben kan görmeye dayanamıyorum.
Olmuyor. Görmezsiniz siz, bakmayın.
Ya yanlış anlamazsan akşam kalacak yerim yok biliyor musun? Var mı evde böyle?
Yok.
He.
Evet, ailemle yaşıyorum.
Hiç. Ailenle mi yaşıyorsun?
Hı.
Babana durumu anlatsan inanmaz değil mi?
Yok.
Vallahi.
Biz de Rizeliyiz.
Rizeli misiniz siz?
Evet.
Sıkıntı. Baban tabancası var mı tabanca?
Var. <laughs>
Tabanca. Şimdi birden Karadeniz şivesine kaydı da. İyi tamam ben gidiyorum o zaman.
Tamam. Tamam, engellerim ararlarsa.
Ararlarsa sakın söyleme yerimi, tamam mı? Başıma ödül koymuş babam.
Gelmeyeceğim.
10.000 dirhem altın koymuşlar başıma.
Ay 500 liraya şey yaptırıyorlar. Onu niye öyle yaptırmıyorlar?
Gelenekmiş. Bilmiyorum işte.
Siz hastanede olursunuz.
En son Bakırköy'e yatıracaklar olacak zaten.
Yok yok, Allah korusun.
Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Sen donmuşsun burada, ne yapıyorsun burada tek başına?
Ben şimdi gideceğim. Arkadaşımı bekliyorum.
Bana dua et olur mu?
Tamam, korkmayın.
Allah'a emanet.
Bay bay.
Hoşça kal. Kendine iyi bak.